Gaziantep'te Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrikada çalışan iki çocuk babası İbrahim Karaoğlan'a yanında çalışan arkadaşlarından koronavirüs bulaştı. Karaoğlan kendisinde belirti olmadığı için virüsü annesi, babası ve ağabeyine bulaştırdı. 13 Ağustos'ta koronavirüse yakalanan işçi Karaoğlan, önce annesi Hanım Karaoğlan'ı, bir hafta ara ile babası Mehmet Güllü Karaoğlan'ı ve ağabeyi Sabit Karaoğlan'ı kaybetti.
05.012.2020 tarih işten ayrılış bildiriminiz işveren tarafından yapılmıştır.
Karaoğlan ailesinden geriye kendisinin bir de iki kardeşinin kaldığını yaşlı gözlerle anlatan İbrahim Karaoğlan, koronavirüsün kendisinde fabrikada yanında çalışan arkadaşından bulaştığını anlattı.
Yanımdaki çalışan arkadaşlar bana virüs bulaştı. Büyük ihtimal çünkü arkadaştan virüs bulaştı. Arkadaşlar virüs bulaştı. Ben de direkt çavuşa dedim ki çavuşum dedim. Turgay'a virüs bulaşmış. Yani arkadaşlar virüs bulaşmış. Bana bir izin verebilir misiniz? İş yoğun İbrahim sus diyor. Bu şekilde oldu. Aradan 4-5 gün sonra bana virüs bulaştı. Ben rahatsızlandım. Hastaneye gittim esnasında. Pozitif çıktı benim testim. İş yerine aradım. Dedim ben pozitif çıktım. Ben rapor alacağım. Bir rapor aldım bir 14 gün. Ondan sonra iyileşmedim. Bir 10 gün daha rapor aldım. Sonra 7 gün daha rapor aldım. Toplam bir ay falan. Ondan sonra iş yerine gittim. Bu esnada senin annem vefat etti. Babam, abim vefat etmedi. İş yerine gittim dedim benim annem vefat etti. Ben de iyi değilim dedim. Benim kalbim sıkışıyor dedim. Ciğerlerim komple virüs kapmış dedim. O zaman dedi sana biz de pandemiden de ücretsiz izin gösterelim. Günlük 39 TL devlette yardım alırsın. Dedim tamam dedim. Dedim peki bu bir ay sonunda dedim ben geleyim mi siz beni çağırırsınız işe. Siz gidin biz seni işe çağırırız dedi. Gidiş o gidiş. İşten gittim sabahına baktım abim öldü. Sonra babam vefat etti. Bu esnada telefon ettim dedim böyle böyle. Bana dedi ki sen o zaman hiç gelmedi. Biz seni çağırırız dedi. Ha, bu esnada ama ben devletten yardım da alamıyorum. Bana bir 15 gün ücret verdiler pandemiden. Bir de bir ay verdiler. Yani ben toplam 3 ay devletten yardım almam lazımken pandemiden nakdi ücret desteği bir buçuk ay verildi. Bir buçuk ay da verilmedi. Ya ben devletin bana verdiği nakdi ücret desteğini bileme sisteme yansıtmıyorlar, sisteme eklemiyorlar. Böyle bir iş ya, böyle bir vicdansızlık olmaz. Bugün affedersin bir köpek ölüyor. Adam geliyor başın sağ olsun diyor, gömüyor. Yani benim bir kapımı çalıp da başı sağ olsun diyemeyecek kadar Böyle aciz bir insan olmaz ya. Ben orada bir yıllık benim emeğim var. Bir yıllık. Bir yıl.
Fabrikanın kendisini ücretsiz izne çıkardıktan bir gün sonra ağabeyinin öldüğünü dile getiren Karaoğlan, işten çıkarılma nedeni olarak da kod 29 yazdığını söyledi.
Fabrikaya benim yanımdaki arkadaş virüse kapıldığını biliyorlar. Eğer etrafındaki arkadaşlar 2-3 kişi misal deseler size 14 gün veya atıyorum 10 gün sizi karantina izni verin deseler ben bu durumu yaşamayacaktım. Benim ailem şu an belki hayattalardı. Ben şu an bile sizden konuşurken terliyorum. Benim sağ ve sol ciğerim komple virüs kaplı. Yani ben şu an sağlık sorunum var. Ben şu an ilaç kullanıyorum. Kalbim sıkışıyor benim. Ya ben geceler bile düzgün uyuyamıyorum bileme. Yani 3 tane cenazem artı sağlık sorunum. Benim bu halde işten çıkartıyorlar ya. Eve geçen hafta kağıt geldi. İşten çıkardın diye.